Beşir Derneği Kurban Kesim Organizasyonu. Beşir Derneği, seçilen kurbanlıkların sağlıklı, besili olmasına ve kurban edilme şartlarının tümünü sağlamasına azami özen göstermektedir. Çağrı merkezi aracılığıyla alınan vekaletler, İslam kurallarına harfiyen uyarak kesimi gerçekleştirecek olan kasaplara tevdi edilmekte ve bu konuda kesinlikle taviz verilmemektedir. Din görevlileri, noter yetkilileri ve uzman ekiplerin nezaretinde kesilen kurbanlar, sağlıklı ortamlarda paylar halinde paketlendikten sonra dondurularak dağıtıma hazırlanmaktadır. Kesilen kurbanlar bağışçılara kısa mesaj yöntemiyle bildirilmekte, ayrıca besir.org.tr adresimizdeki bağışçı girişi menüsünden bağış kurbanlarının güven içerisinde takip edilmesi sağlanmaktadır. Bilgi için 0216 375 40 42. Beşir Derneği, bir hisse hayrınıza vesile.